Oyun dünyasının sağlam isimlerinden biri abi Jason Schreier. Kendisi biz oyuncuların ilk GTA 6 fragmanıyla Aralık ayı içerisinde, yani önümüzdeki bir iki hafta içinde karşılaşacağımızı dile getirdi. Ve Jason Schreier gerçekten her zaman çok önemli bir kaynak olmuştur. Bu zamana kadar bizlere çıtırdattığı neredeyse her şey cuk oturarak karşımıza çıktı oğlum. Bu sabah saatlerinde Jason Schreier biz oyuncuları Bloomberg News haber sitesine yönlendirdi. Gezegenin en çok beklenen oyunu olan GTA 6'nın Aralık ayında ilk fragmanıyla karşımıza çıkacağını söyledi. Ben de Bloomberg News'e girdim. Olayın derinliklerine bir indim. Abi şimdi Rockstar Games Aralık ayının 1998 yılında kurulmuştu. Stüdyo 25. yüzyılını kutlayacak ve bu ay bu kutlamayı GTA 6'nın fragmanı ile birlikte yapmayı planlıyorlarmış ve bu çok mantıklı geldi bana. Ayrıca ismini belirtmek istemeyen çok önemli bir Rockstar sözcüsü bazı olayları dile getirdi. Hiçbir video oyunu, yani bu zamana kadarki hiçbir video oyunu son 10 yılın en önemli video oyunlarından biri olması beklenen GTA 6 kadar hayranlarının ve yatırımcıların ilgisini çekmedi. Serinin bir önceki oyunu GTA 5 185 milyondan fazla kopya sattı ve telefonlarda da oynanılabilme avantajına sahip olan Minecraft'ın ardından tüm zamanların en çok satan ikinci video oyunu oldu dedi. Evet, GTA 6 son 10 yılın en çok beklenen oyunu. Dünya genelinde bu bir gerçek. Bu konuda hemfikiriz. Minecraft'ın mobilde oynanılabiliyor olması tabii ki dünyanın en çok satış yapan oyunu yarışında ekstra avantaj sağlıyor kendisine. Ama mobilde oynanmasaydı bile GTA 5'in üstünde satış başarısı yakalardı bence. Çünkü hitap ettiği kitle çok geniş bir kitle. Şimdi GTA 5'i belli bir yaş kitlesinin üstündeki insanlara oynatabilirsin. Yani anlamaları, oynayabilmeleri için belli bir yaş kitlesinin geçmiş olmaları gerekiyor. Ama Minecraft mouse'a tıklamayı keşfeden herkes tarafından rahatça oynanılabilen bir oyun olduğu için bu yarışta çok fazla satış başarısına ulaşıp ilk sırada olması çok normal bence. Rockstar Games son birkaç yıldır yeniden yapılanma aşamasında. 2018'de piyasaya sürülen son oyunları Red Dead Redemption 2 sonrasında tükenmişlikten, yüksek mesai saatlerinden şikayet eden birçok çalışan vardı stüdyoda. Bu süreçte Rockstar bazı işten çıkarmalar, bazı geri kazanmalar, bazı önemli kayıplar derken kurumsal kültürünü ve iş yaşam dengesini düzeltmek için uzun bir süredir planlama yapıyordu. Tabi GTA 6'nın geliştirme süreci de devam ediyordu. Hatta bunlar yaşanıyorken Rockstar tarafında görmeye pek alışık olmadığımız bir skandal yaşandı. Bir hacker tarafından GTA 6 ile ilgili çok önemli bilgiler sızdırılmıştı. Ama günün sonuna, yani bugüne baktığımızda GTA 6'nın resmi olarak ilk fragmanının bu Aralık ayı içinde, yani önümüzdeki bir iki hafta içerisinde yayınlanacağı açıklandı gibi bir şey oldu. Peki oyunun çıkış tarihi ne olacak? Take-Two, yani Rockstar Games'in sahibi olan firma 5-6 ay önce yayınladıkları yıllık kazanç raporu ve gelecek hedeflerinden bahsederken çaktırmadan da olsa GTA 6'nın çıkış tarihini kendi ağızlarından sızdırmışlardı aslında. Yaptıkları açıklamada oyun sektöründe yeni standartlar belirleyeceklerini, tabiri caizse çığır açan oyunlarla piyasada büyük işler başaracaklarını ve önümüzdeki yıl mali gelir olarak 8 milyar dolarlık bir gelir beklediklerini söylemişlerdi. Rockstar'ın bu açıklamasından sonra benim aklıma gelen ilk olay ise GTA 6'nın resmi çıkış tarihi olmuştu. Sonuçta yakın zamanda Red Dead Redemption'ın bir devam oyunu görmek pek olası görünmüyor. Alternatiflere baktığımızda belki Bully 2 projesi tekrar hayata geçirilebilir ama GTA 6 öncesi imkanı bile yok. Kaldı ki 8 milyar dolarlık mali gelir bünyesine, yani Öyle aşırı büyük bir etki edecek oyun olmayacak bu leak'i. Bir anda ortadan kaybolan Agent projesi vardı. Tekrar gün yüzüne çıkar mı tartışılır. Red Dead Redemption serisinin ilk oyunu remastered olarak adlandırılan neydi belirsiz bir portla karşımıza çıktı ama bir cacık etmez. Yani büyük mali gelir planlamasında adı bile geçmiyordur bence. Bunlar dışında odaklanmamız gereken bir diğer şey ise bu mali gelir planlamasının zamanlama aralığı. Take-Two Interactive bu 8 milyar dolarlık net mali geliri 1 Nisan 2024 ve 31 Mart 2025 tarihleri arası için belirledi. Bu tarih aralıkları ve oyun sektöründe çığır açan oyun kavramı ile birlikte bazı şeyler gün yüzüne çıkıyor oğlum. Yani GTA 6'nın 2024'ün ikinci yarısına doğru veya son çeyreğinde çıkış yapma ihtimali büyük ölçüde artıyor. Take-Two Interactive geçtiğimiz yıl 5.3 milyar dolarlık bir gelir elde etti ve bu rekor bir gelir başarısı oldu. Bunun dışında genel olarak ortalama 3 milyar dolar civarı bir gelir düzenine sahip kendileri. Bu gelirdeki en büyük pay ise tabii ki 2013 yılında çıkış yapan ve günümüzde bile özellikle online tarafıyla hala deli gibi satış yapan GTA 5'in. Bu sonuçta da benim kafamda hem iyi hem kötü anlamda bazı senaryolar canlanıyor. Senaryonun iyi tarafı şu, evet farklı şeyler göreceğiz, o çok net. Çünkü çok yüksek bir gelir beklentisi ve çok iddialı cümlelerle karşı karşıyayız. Yani GTA 6 ve Rockstar'ın planladığı diğer projeler bize belki de sektördeki bunca zaman sonra daha önce görmediğimiz farklılıklar gösterecek. Bu da hoş bir durum. Çünkü farklı şeyler görmeye ihtiyacımız var artık ve bunu GTA'nın yapacak olması hiç mantıksız değil. Belki oyun dünyasının en gerçekçi, en güçlü, en mantıklı yapay zekası GTA 6 ile birlikte karşımıza çıkacak. NPC'ler o kadar mantıklı hareket edecek ki ulan gerçek bir dünyanın içinde sanacağız belki de kendimizi. Belki ChatGPT olayı kullanılabilir burada, bilemeyiz. Ya ben özellikle yapay zeka tarafında çok güçlü olacağını düşünüyorum GTA 6'nın. Bu konuda çığır açacağını düşünüyorum. Grafikleri çok göz alıcı olacaktır. Onda eminim yani. Hani su fiziği, aksiyon tarafındaki fizikler, ondan sonra gerçekten gökyüzüne baktığında, arabaların yansımalarına baktığında, insanlara baktığında, ara sahnelerde yüz mimikleri vesaire, ya böyle bambaşka bir şey olacak bu. O konuda böyle çok netim. Ama senaryonun dediğim gibi kötü tarafı da var. O da Rockstar'ın bu büyük mali gelir beklentisinin çok büyük bir çoğunluğunu GTA 6'nın online tarafından bekliyor olma ihtimali. Ki bunun ihtimali gerçekten çok çok yüksek. Çünkü az önce de değindiğim gibi GTA 5'in online versiyonu 10 yıldır bu adamların kasasına deli gibi para koydu oğlum. Ve şu anda da koymaya devam ediyor. Bu da değişen Rockstar kadrosunun bu tarafa odaklanan bir yapıya bürünmesine olanak sağlıyor. Bu zamana kadar hikaye tarafıyla efsaneleşen oyunlardan uzaklaşabilirler yani. Bize ne para getirecekse biz ona odaklanılmacı kafasıyla yeni projelerde ve GTA 6'nın hikaye tarafında daha minimalist hareket edip online tarafa yoğunlaşma ihtimalleri bayağı bir artıyor. Umarım öyle olmaz. Umarım hikaye tarafına da gerekli önemi verirler. Bunu güzel bir dengede tutarlar. Yani benim istediğim bu, çünkü ben oyunlarda bu Call of Duty için de geçerli, GTA, Rockstar oyunları için de geçerli. Hikaye tarafına önem veren bir oyuncuyum abi. Ben online tarafıyla benim bir alakam yok. Benim gibi de birçok oyuncu var. Bizi de dikkate almalı. Bizi kaybetmemeli firmalar. Mesela Call of Duty Modern Warfare 3 ile birlikte bunu tam anlamıyla yaptı. Oyun incelediğim videoda da bundan bahsettim. Ya para için niş kitlesini, hikaye tarafına önem veren kitlesini kaybetti. Mesela ben Call of Duty Modern Warfare 4'ü beklemiyorum şu an.
Eminim birçok Call of Duty seven, yani hikayesi için seven oyuncu da beklemiyordur. Yani şimdi Rockstar GTA 6 ile birlikte biz artık GTA beklemiyoruz da dedirtebilir bize. Bak bu çok ince bir çizgi. Şimdi bu konuya sonra değineceğiz ama GTA 6'da kesin olan bazı şeyleri konuşalım önce. Oyun Vice'de geçecek ama bizim bildiğimiz GTA Vice'de alışık olduğumuz harita olmayacak. Yani bayağı bir genişleyecek. Onun 2-3 katı büyüklüğünde olacak. Büyük, geniş bir Vice haritası karşılayacak bizi oyunda. Aynı zamanda oyunda iki ana karakterimiz olacak. Jason ve Lucia adında karakterler arasında geçiş yapabileceğiz. Biri kadın, biri erkek olacak. İkisinin de hikaye tarafında önemli rolleri olacak. Ayrıca Lucia ilk kadın karakter olacak GTA serisindeki. Karakterlerin saç ve sakalları gerçek zamanlı olarak uzayacak, kesebileceğiz, uzatabileceğiz. Red Dead Redemption 2'de olduğu gibi yani böyle gerçek zamanlı, zamana dayalı bir şekilde uzamaya devam edecek karakterlerimizin kılları. Ayrıca GTA 6 şu anda oyun dünyasında en yüksek geliştirme maliyetine sahip olan oyun rekorunu elinde barındırıyor. Oyun 2 milyar dolarlık bir geliştirme bütçesiyle birlikte 2014 yılından beri geliştiriliyor. Abi benim beklentim bayağı büyük ya. Az önce de dediğim gibi bazı firmalar görebiliyoruz bir noktadan sonra azıtan, dini imanı para olan, bir zamanlar oyun dünyasında büyük ses getirmiş, sükse yaratmış oyun serilerinin suyunu çıkarıp hiçe sayan, bunları görüyoruz yani. Dediğim gibi bunu Call of Duty yaptı, Modern Warfare 3 ile birlikte bu resmileşti yani. Hani biz para önemsiyoruz kardeşim, bizim için oyuncu ikinci planda dedi. Bunu şu an Ubisoft da yapıyor yani. Bir eski Assassin's Creed oyunlarına bak, bir şimdiye bak. Yani olmuyor. Bunu zamanda EA de yaptı. Online tarafa böyle aşırı ağırlık verdi. Hikayeli oyun kavramından uzaklaştı. Ondan sonra ne yapıyoruz acı biz dedi. Tekrar hikayeli oyun kavramına döndü. Ama böyle bayağı inanmışlardı yani online tarafın çok büyük para getirdiğine, onları yücelteceğine. Ama olmadı. Yani tamam iyi para getirdi ama EA ismini, markasını küçük düşürmeye başladı bu. Bunun için kaç tane firma falan kapandı lan. Olmuyor yani. Hani bu başarıya giden yol bu değil. Ama ben Rockstar'ın en azından konu GTA oyunları olduğunda ince eleyip sık dokuyacağını düşünüyorum ya. GTA'yı, GTA kitlesini kaybetmek istemezler. Tamam GTA 5 online tarafında çok büyük ses getirdi. Çok büyük para kazandırdı Rockstar'a, okey. Ama bu seri bu zamana kadar bu şekilde efsane bir şekilde oyun sektöründe çok büyük bir yer kaparak buraya geldiyse bu hikaye tarafındaki başarısından kaynaklıydı. Ve bu seriyi hikaye anlatımı için, hikaye tarafı için oynayan, seven, para döken milyonlarca oyuncu var. Bunları hiçe saymaması lazım Rockstar'ın. Umarım saymaz. Bir de son olarak şeyi merak ediyor olabilirsiniz. Bu oyun ilk önce PlayStation'a sonra mı bilgisayara gelecek? Çünkü bu zamana kadar Rockstar'ın bütün oyunları önce PlayStation exclusive'di. Bir iki yıl sonra da bilgisayara portlandılar. Bu GTA 3'ten beri de öyle devam ediyor diye hatırlıyorum ben. Ya en son GTA 5 öyleydi. Red Dead Redemption oyunları öyleydi. Bak birinci oyun bile daha bilgisayara portlanmadı hatta Red Dead Redemption'ın. Ama GTA 5 de ilk önce PlayStation'aydı. Red Dead Redemption da ilk önce PlayStation'aydı. GTA 4 öyle miydi? Şu an hatırlayamıyorum. Yani PlayStation sonra mı bilgisayara geldi? Onu tam hatırlayamıyorum. Ben ikisini aynı anda geldi diye hatırlıyorum. Ama ben GTA 6'nın iki tarafa da, yani PlayStation tarafına da bilgisayar tarafına da aynı anda geleceğini düşünüyorum.
Çünkü firma şu an 8 milyar dolarlık devasa bir gelir beklentisiyle hareket ediyor. Bunun için de tüm oyun platformlarındaki tüm oyuncu kitlesine hitap etmen gerekiyor. Yani sadece PlayStation tarafıyla bu geliri zor yani. O yüzden ben iki tarafa da çıkacağını düşünüyorum ya. Bilgisayarda PlayStation tarafına da aynı anda gelecektir. Ha tabi iş ve oyuncu tarafında değil de PlayStation tarafından büyük bir yatırım almıştır. Belki gelir beklentisinin büyük bir kısmını oradan karşılıyordur. O zaman işler değişir. O zaman sadece PlayStation exclusive olup bir iki yıl sonra bilgisayara yine gelebilir. Yani aynı yolu izleyebilirler. Ama benim hissettiğim iki taraf da aynı anda geleceği ya. Umarım bilgisayara da gelir ya. Benim şu an PlayStation'ım var. Ben PlayStation'a gelse de oynarım ama ben herkesin aynı anda oynamasını istiyorum. Özellikle ülkemizde bilgisayar tarafında oyun oynayan kesim çok daha fazla. O yüzden bilgisayarda gelmesini umuyorum, diliyorum. İnşallah bilgisayarda gelir abi. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atıp, yorum atıp, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada sizin GTA 6'dan beklentileriniz ne? Bunları da yoruma atın, mutlaka okuyacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.